5G ile ilgili biraz kısa bir değerlendirme yapacağım. Sizlerden çok talep geldi bu konuda.
Efendim, Abdullah Çiftçi bizim her zaman tespitlerini dinlediğimiz ve çok saygı duyduğumuz bir şahsiyettir. Kendileri çok güzel tespitleri var. Siyasi ve dünya literatürü anlamında. Fakat bu 5G ile ilgili konuşmasını dinlediğimde ben hiçbir şekilde bir mantık kuramadım konuya. Bir teknoloji insanı ve çocukluğumdan beri bu işi yapan ve bu sektörde olan biri olarak. Şimdi burada 4.5G, 5G, 4G, 3G gibi teknolojilerin insan sağlığına yararlıdır diye bir şey hiç kimse diyemez. Fakat buradaki ölçümlerin ne olduğu çok önemli. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bir manyetik rezonanstır. Yani manyetik alana maruz kalmadır. Bu zararlıdır. Fakat mesela bir film çekinirken bir MR'a girdiğinizde aldığınız bu iyonlaştırma etkisi Wi-Fi gibi işte sinyallerde, 4G gibi sinyallerde, 3G gibi sinyallerde bu kıyaslanamayacak kadar az ve insan sağlığına zararı olduğu henüz kanıtlanamamış. Hani Dünya Sağlık Örgütü tarafından kanıtlanamamış bir durumdur. Şimdi mesela elimde şu an arkadaşlar bir MR ölçüm cihazı var. Burada 5 tane seviyesi var bunun. Bu seviye 5 seviye mesela ne kadar etkili ise en yüksek seviyeyi yakıyor. 5, 4, 3, 2, 1 diye. Eğer hiç yakmıyorsa hiç yok demektir. Şimdi merak ettiğimiz bazı konulara ben de Abdullah Bey'e selam yollayarak bunu yollamak istiyorum. Şimdi burada mesela bir 4G kullanan bir şu an Apple tabletimiz var. Mesela şu an ben bunu bu şekilde yanaştırıyorum. Bakın. Hiçbir şekilde bir yakma söz konusu değil. Şu an şarjda olan bir iPhone'umuz var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim bir YouTube'a girelim. İşte mesela herhangi bir işte 5G dedik sizin mesela videonuz. Bakın şu an kullanma esnasında 4G'yi hiçbir şekilde bakın sinyal yakmıyor. Peki aynısını kapatalım. Tamamıyla Wi-Fi'yi açalım. Bluetooth ve Wi-Fi açık. Şimdi Wi-Fi'miz gördüğünüz gibi Wi-Fi'miz açık. Sizin mesela görüntünüzü izlerken sinyali yakıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın hiçbir şekilde yok.
Karantina günlerimiz devam ediyor.
Ama aynı şeyi mesela bir şarj cihazı için söyleyemem.
Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı
Mesela şu an telefon şarj oluyor. Bakın görüyorsunuz şarj cihazına yanaştığınızda Buradaki ısındığında bu 5 seviyeyi bile yakacaktır. Sinyalin ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Ama bu da yanına yanaştığınız zaman ki durumla alakalı. Şimdi mesela Wi-Fi zararlı deniyor. Mesela şu an elimde MR ölçüm cihazıyla ben mesela Wi-Fi modemin bakın dibine kadar yapışıyorum. Bakın bir seviyeyi bile yakmıyor. Bakın tam antenin ucundayım. İşte televizyon ekranı. Bakın hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde yakmaz. Ama özellikle eski televizyonların arkalarında, fırınlarda, bunlarda çok aşırı derece 5 seviyeyi de yaktığı görünüyor. Yani burada demek istediğim konu, bir de en çok dikkat edeceğimiz, yani bunu unutmadan bunu da söyleyeyim. Şimdi bakın burada 4.5G'den 5G'den ziyade korkmanız gereken, bakın şu an elimde bir kablosuz şarj cihazı var. Şimdi kablosuz şarj cihazları şu an dünyada belki MR alanı olarak en tehlikeli cihazlar. Bunu size ben kesinlikle şöyle hemen kanıtlayayım. Hatta elimi sürmeden göstermek istiyorum. O yüzden şarj cihazının elektriğini keseyim. Şu an bunu bakın takıyorum. Bakın şu an kablosuz şarj cihazını taktım. Bakın hiçbir şekilde üzerinde bir şu an cihaz yok. Görüyor musunuz? Bakın etki alanı da bakın. Şöyle şarja taktığımızda neredeyse şöyle bir 15-20 santim kadarına kadar radyasyon kaçırabiliyor. Bakın işte MR alanı bu. İnsana zararlı olan olay bu. Bu şekilde yakması gerekiyor. Telefonlarda şu an kullandığımız yeni teknolojilerde böyle bir şeyler söz konusu değil. Bunların hepsi filtreleme söz konusu. Büyük firmalar bunların hepsinin testlerini yapıyorlar. O yüzden sizin siyasi konularda bilgilerinize hayranız. Fakat böyle insanların bir takım dolduruşlarla hani çare bulmak için insanların acaba bu Covid bu yüzden mi çıktı diye insanlara bir yem atılıyor. Bununla alakalı yorum yapmanız benim hiç hoşuma gitmedi. Çünkü mantıksız, hiçbir şekilde korona, Covid gibi hastalıklarla alakası olmayan bir durumdur. Nesnenin interneti olmak zorundadır. Araçlar, otomobiller, bunların hepsi ileride bu tür teknolojilerle kullanılacak. İnsan sağlığına zararlı olduğu noktalar varsa da bununla alakalı iyileştirmeler, filtrasyonlar muhakkak yapılacaktır. Böyle kablosuz şarj cihazlarından korkun. Bakın böyle 5 seviyeyi yakan bunlardır.
Ama bir telefonda, bir tablette böyle bir şey söz konusu değildir efendim. Size saygılar sunuyorum. Hayırlı günleriniz olsun.